Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alptuğ. Bugün sizinle beraber sınavlarda verilmiş komik cevaplar videosu çekiyoruz arkadaşlar. Çok video atamıyordum arkadaşlar. Ama şimdi videolar tıkır tıkır gelecek. Eğer bu tip videoyu seviyorsanız alttan videoma like atıp kanalıma abone olup ve bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. O zaman yavaştan videomuza geçelim. Güneş sistemindeki gezegenleri yazınız. Venüs, Optanüs, Dünya, Uranüs, Venüs, Asinüs, Avinüs. Hiçbir şey anlamadım. Pes yani. Sıfır. Yazıklar olsun. Puh. Gelsin diğer sorumuz. Burada A ve N'nin değerini istiyor ve sonra 2 ile çarpımını istiyor. Gitmiş buraya anan yazmış. İlk önce sen terbiyeni düzelt. Sonra da sınava gel. Kaz asker nedir? Doğrulmuş kaz asker nedir? Allah'ım yarabbim ya. Aşağıdakilerden hangisi daima tektir? Ara. Doğru ama yani bu sınavla ilgili pek bir alakası yok. Sen bunu din dersinde yazman gerekir. Matematik dersinde değil. Evet. Kutucuklara he ya da she yazarım. He ya da she. İlk önce burası she, he, he ve she olması gerek. Çocuk burada beyin hatası yapmış ve he ya da she yazmış. Sıfır. Kasabayı kim yönetir? Seyit ve adamları. Karmi sen çok yani kasaba filmi izliyorsun. Buradan sana da selamlar. Zigot nedir? Çok Arapça bir şeye denir. Arkadaşlar zigotun anlamını bilmiyorum. Bilenler aşağıdan yorumlara yazsın. Eğer bilmiyorsanız da bilmiyoruz yazın. Gelsin diğer sorumuz. İslam'ın şartlarını yazının. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek, hacdan geri gelmek. Şu dördünü anladım ama niye sonuncusunda yanlış yaptın? 10 puanın yani 10 puandan 2 puanı gitti, 8 puan almışsın. Türkiye için en uzun gün hangisi? Pazartesi bence. Okulun ilk günü olabilir mi? Cuma olsa arara. Türkiye'nin İslamiyet'e hizmetleri neler olmuştur? Çok hizmeti olmuştur. Bayağı hizmeti olmuştur. Türkiye'nin İslamiyet'e çok fazla hizmeti olmuştur. Öğretmenin de beyni yanmış. Benim de beynim yandı. Buraya soru işareti koymuş ve 1 puan vermiş. 10 puandan 1 puan. Çin uygarlığına ait teknik buluşları yazınız. Çin malı telefonlar. Ne alaka? Kıyamet günü ne demektir? Kıyamet günü her şeyin kıymetli olduğu bir gündür. Burada gabidik gubidik İslam vermiş ifadesinin değeri nedir? Pes ediyorum. Allah'ım ya Rabbim ya senin ben mantığının işine edeyim. Osmanlı ordusunun teması direkt açıklayınız.
Yeminle senin kadar mantık bizde de olsa şaşarım yani. Ama şuradaki atı niye yanlış yapıyorsun? Niye gabidik gubidik köpek resmi çizmiş buraya ya? Ama şuradaki ayak yani efektini güzel yapmış. Bir yerin turistik araçlarılması için gereken şartlar nelerdir? Turistlerin turist olması, yer yerin temiz olması ve turistlerin yatıp kalkması gerekir. Allah'ım ya. Turistlerin turist olması, yerin temiz olması ve turistlerin yatıp kalkması ne ya? Hem ortaokul 2. sınıftasın. Saçma bir şey almışsın. Hiç komik değil. Sinir ediyor ya. Hücre nedir tanımlayanız basit bir hücre modeli çizerek üzerinde hücrenin temel kısımlarını gösteriniz. Burası hapishanedir. Burada suçlu adamlar mahkumdur. Ne alaka? Hücre hapishanenin arasında bir bağlantı yok ve yazın çok çirkin. Yani. Ayıp olmazsa yazın çok çirkin. Yani düzeltmeye çalış. Orta Asya'dan göçün sebepleri nelerdir? Elektrik <laughs> kesintisi ya. Orta Asya'dayken daha elektrik bulmamıştı kardeş. Sabah namazının kılınış detayını bir şekilde anlatınız. 15 puan. Niyet etmek. Allahu Ekber. Sonra dua ediyor. Sonra burada secde yapıyor. Sonra burada tepe sakat yere düşüyor. <laughs> Bak şurası çok güzel. Tepe sakat yere düşüyor gibi. Çok iyi çizmişsin. Omurilik soğanı nerede bulunur? 16 yıllık aşçıyım, böyle bir soğanı ne gördüm ne kullandım demiş. Aşçı ile omurilik soğanın arasında ne ilişki var ya Rabbi ya. Commit the sentences Bewegung with Action when zigzag jump dive front and swing demiş. Ne bu şimdi? Like to move it, move it. Like to move it, move it. Like to move it, move it. Like to move it. Yani ne yapmaya çalıştın sen bu soruda yani? Yazmana hiç gerek yoktu. Boş bıraksaydın. Burada resimdeki boş bırakan yerleri yani doğru demiş. Buraya bülbül yazmış. Bak bir harf eksik yere çıkışlama yapmış. Döbek, cedi. İlk önce bunu Türkçe değil İngilizce olarak yapman lazımdı. Yani yanlış yapmışsın. Yani 0 puan. Motoru taşıt nedir? Taşa motor bağlarsın, <laughs> motoru taşıt olur ya. Allah'ım yarabbim. Deneyek hadi. Motor getir, ben de taş getireyim. Bağlayak bakayım motoru taşıt olacak mı? Ortaokul 1. sınıf. Sinan, eğer izliyorsan sen motoru getir, ben de taşı getireyim, bağlayak bakalım.
Divan üyelerinden kadının görevleri nelerdir? Yemek yapmak, bulaşık yıkamak, evi süpürmek, çocuk doğurmaktır. Orta 2'ye gidiyor Cemal. Cemal, bu videoyu izliyorsan sana çok sinirlendim. Yani şu an sigortam attı ya. Arkadaşlar video buraya kadardı. Eğer bu tip videoyu çok seviyorsanız aşağıdan videonun başında dediğim gibi kanalıma abone olup videomu like atın ve bildirimleri açarsanız ve 10 like gelirse bu videonun diğerki devamı gelecek arkadaşlar. O zaman hepinize bay bay.